Arkadaşlar merhaba. Öğe dizilişini bulacağız bu cümlemizde. İspanyol hükümeti dört yüzüncü yıl onuruna ülkedeki ve İspanyolca konuşulan diğer ülkelerdeki iki bin kadar orta öğretim kurumuna Don Kişot adlı roman eleştirel basımlarını göndermiş. Göndermiş yüklem arkadaşlar, tek başına bunu alıyoruz. Gönderen kim? İspanya hükümeti, işi yapan bu olduğu için bu da özne oluyor arkadaşlar. Cümlemizi okumaya devam edelim. dört yüzüncü yıl onuruna ülkedeki ve İspanyolca konuşulan diğer ülkelerdeki iki bin kadar orta öğretim kurumuna. Nereye? Buraya arkadaşlar bu uzun bölümün hepsi nereye sorusuna cevap verdiği için dolaylı tümleç oluyor. Ondan sonra ne göndermiş diyoruz? Don Kişot adlı romanın eleştirel basımlarına. Bu da arkadaşlar belirtili nesne oluyor. İsmin i halini aldığı için. Sıralamamız şöyle olacak. Özne, dolaylı tümleç, belirtili nesne ve yüklem.